Ayşecik ağlıyor mu anneciğim? Onu sakinleştir bakalım.
Bak, ben baktım ona ağlıyormuş hala.
Ağlıyormuş anneciğim, al bakalım bunu ver Ayşecik'e. Ayşecik neden ağlıyorsun da çıngırak ver bakalım Ayşecik'in eline.
İstemiyor.
İster anneciğim oyuncak. Ay acaba onu da istemiyor, ağlıyor. Karnı mı acıktı Onur Miraç? Aa, çıngırağı da istemedi. Bir daha salla bakalım susacak mı anneciğim? Ay susmuyor Onur Miraç, karnı acıktı.
Anne, belki de, belki de, belki de süt istiyordu süt.
Hii, evet süt ama bak bakalım dolapta süt kalmış mı? Evde süt yok galiba. Bak bakalım sütün içine var mı süt? Süt tenceresinin içinde kalmış mı kalmamış mı?
Kalmamış.
Hii, ay sütçü.
Ben ben.
Aa, aa sokaktan sütçü geçiyor Onur Miraç, koş süt al.
Süt, süt, süt,
Aa, ay sütçü geçiyor, hemen süt almalıyız. Sütçü, sütçü.
süt,
Sütçü dur. Sütçü dur. Ay dur sütçü, sütçü bize süt lazım.
Ama bu su ne?
Anneciğim süt lazım bize, sütçü. Dur bakalım sütçü. Aa sütçü bize bir kilo süt doldurur musun? Süt istiyoruz. Çocuğun karnı acıktı, süt kalmamış. Ay doldurdun mu anneciğim? Hadi Ayşeciğe hemen yemek yapalım onunla. Sütüyle mama hazırlamamız lazım. Ayşecik ağlama. Ben sana çıngırak sallıyorum. Bak Ayşecik. Bak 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 ağlama ağlama. Tamam doldu mu sütçü? Kaç para borcumuz?
Bak, bak, bak bakalım dolmuş mu?
Aa, bize bu kadar yeter. Çocuk çok ağlıyor.
Tamam.
Yeterli, teşekkür ederiz.
Neden yeter?
Kaç para?
Üç kilo.
Buyurun. üç liralık almışız sütü. Ucuz aldık ya. Ay hemen bunu pişirmem lazım. Onur Miraç. Onur Miraç anneciğim. Kardeşinin sütünü hazırlar mısın anneciğim? Ocakta pişirir misin? Bak tenceren de düşmüş. Hadi al da pişir.
Sana da yapalım onu.
Tamam, ona sarma da yaparız anneciğim. <laughs> Anneciğim al bakalım tencereyi. Al bakalım sütü dök içine de kardeşine yap da yedirelim. Bak ağlıyor. Ayşecik ağlama.
Anne, anne ilk sütünü istiyorum.
Ağlama Ayşecik bak. Evet o da sütünü içsin. Ama pişirmen lazım önce sütünü. Ocakta pişir bakalım. Hadi gel. Ay hadi pişir anneciğim. Ayşecik. Ay çok karnı acıktı. Ay Onur Miraç onun içine dök anneciğim. Döktün mü?
Nereden döküyorum ben?
Hadi doldur pişir bak çok ağlıyor. Ay hadi ocağın altını aç. Ay pişiyor.
Ocak açık. Ocak açık.
Evet aç aç altını aç o zaman az yanıyorsa aç birazcık daha aç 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 aç. Ayşecik bak bak geliyor.
Yine ağzı yanıyor.
Tamam anneciğim olsun kay. Ay anam yaş taşıyor kapat kapat pişti. Ay pişti kapat kapat soğutman lazım hemen onu. Ay karıştır da soğusun anneciğim.
Nerede?
Nerede kaşık? Ay soğudu mu pişti mi? Anneciğim içine bunları da dök bakalım yedir bakalım Ayşeciğe. Ay Ayşecik çok acıktı.
Önce bir karıştırayım.
Ayşecik şimdi karnın doyacak Ayşecik. Sonra seninle oyun oynayacağız. Hii, ah Ayşecik çok ağladı anneciğim. Hadi getir.
Ne oyunu?
Ayşecik'e bir şeyler oynatmamız lazım. Oyun saati onun. Ayşecik bak. Bak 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 çıngırak sana. Al bakalım Ayşecik. Ay ay ay. Onur Miraç hadi anneciğim soğumadı mı daha? Ah kuzum. Onur Miraç hadi kuzum. Ayşecik bak Onur Miraç senin yemeğini yediriyor. Hadi bakalım. Yedir anneciğim. Yedir yedir yedir. Oh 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 yedir. Nım, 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 nım.
Ama döküyor.
Anneciğim bebek o dökebilir. Nım, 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 nım. Hadi ver bakalım birazcık da.
Bakalım dökecek mi yine?
Ay Onur Miraç onu yediriyor bak. Nım, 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 nım.
Zordan yediriyor ama yemiyor.
Yiyor yiyor anneciğim. Nım, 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 nım. Hmm, çok acıkmış. Birazcık daha var.
Üstüne döktü biraz.
Döksün anneciğim o bebek ya üstünü değiştiririz sonra bir şey olmaz. Hadi nyam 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 nyam. Hadi birazcık daha ver hepsini yesin. <gasps> Ayşecik bak çok acıkmışsın. Nyam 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 nyam. Hmm. Hadi birazcık daha. Ay hadi azıcık daha ya Ayşecik.
Bu son kararında yemeyeceğim diyor.
<gasps> Yemeyeceğim mi diyor tamam.
Şu, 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 az kaldı bak de.
Az kaldı bak Ayşecik bitir. Bitiremeyecek mi? Tamam anneciğim yiyemeyecekmiş zorlamayalım. <gasps> Bak artık Ayşecik gülüyor mutlu. Anneciğim Ayşecik'e birazcık oyun oynatalım. Hadi bultak oyuncaklarıyla oynasın. Kalanını da sen ye. <laughs> Canın mı istedi?
Ye.
<laughs> Tamam şimdi Ayşecik'in oyun saati. Onu çok güzel baktın. Ona yemeğini hazırladın. Onu besledin. Şimdi oyun oynat. Sonra da uyku vakti. Ayşecik şimdi de oyun saatin senin. Onur Miraç hadi oynat bakalım. Hala yediriyor musun? Tamam yedi artık doydu. Hadi bakalım anneciğim Ayşeciği oynat. Ama öyle hepsini bölme. Bunun içine atacak ya oyuncakları. Ayşecik bak sana ne getirdik. Bultak oyuncakları. Anneciğim bunu yap bakalım Ayşeciğe. Ayşecik bak at bakalım. Bu hangisi?
Bu, aa, üçgeni attı. Hadi bakalım bunu bulun, onu atsın. Bu ne? Çiçek. Hadi anneciğim bu çiçeği bulun, onu da atsın. Bunda değil mi acaba bu? Burada çevirerek bize de göster. Bak Ayşecik nasıl oyun oynuyorsunuz? Ayşecik buldak oyuncaklarıyla oynuyor. Ben de, ben de. Aa, o da atmak istiyor onu. Onun eline de ver anneciğim, o da atsın.
Buradan açıyorum.
Tamam, oradan da atabilirsin. Hadi at bakalım.
Ben
Evet, tut bakalım Ayşecik sen de. Hadi bakalım Ayşecik. Aa, Ayşecik neden böyle yapıyorsun? Aa, oynamak istemiyor mu ki Onur Miraç? Ne dersin Ayşecik'e bak. Aa, uykusu geldi herhalde. Sen at bakalım, bize de söyle şekilleri. Anneciğim o bunun değil, o başkasının. Burada yok o. Al bakalım Aydede'ye at. Aydede nerede? Bul bakalım Aydede'yi.
başkasını
Senin kardeşine göster. Aa, Ayşecik seni izliyor. Hoşuna gitti. Aa, aa, Ayşecik. Evet. Başka ne atıyorsun? O nasıl bir şekil?
meme. Hadi. Dikdörtgen.
Elindeki. Altıgen. Evet. O ne?
Bu da.
Evet, o da, onu da at bakalım. Ayşecik oynuyor, bakıyor. O ne bakalım, onu da göster bize mor olan. Hmm, hangisi o?
Olmuyor ya.
Doğru yerden atarsan olur anneciğim.
Bu, bu.
Tamam, Ayşecik'in uyku saati bitti. Hadi onu ayaklarında salla. Ay, beraber düştünüz ya. Salla bakalım Ayşecik'i ayaklarında.
Sen salla.
Kalk. Kalk bakalım, salla kardeşine.
Sen salla.
Düzelt bakalım ama.
Sen salla.